Tarif Sokağı'ndan patates püresi tarifi. Küçük küçük kestiğimiz orta boy dört adet patatesimizi tenceremize alıyoruz. Patateslerimizi haşlamak için patateslerimizin yüksekliğini geçmeyecek kadar tenceremize su koyuyoruz. Patatesler yaklaşık yirmi dakika kadar bir sürede haşlanacaktır. Haşlanmış patateslerimizi tencereden alıp bir ezici yardımıyla püre haline getiriyoruz. iki tatlı kaşığı margarin ya da tereyağını ve yaklaşık otuz gramlık rendelenmiş kaşar peynirini ekliyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuzu ve bir tatlı kaşığı karabiberi de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Son işlem olarak da patates püremizi tencereye alıp bir çay bardağı sütü de ekleyip süt püremizin içerisinde kayboluncaya kadar kısık ateşte yaklaşık beş dakika kadar son kez karıştırarak pişiriyoruz. Patates püremiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, zili açmayı unutmayın.